Çekiyorum.
Afrika'nın ninnileri İstanbul'da yankılandı. on iki farklı ülkeden sanatçılar kendi kültürlerinin ezgilerini mırıldandı. Minikler uyuyakaldı.
Jua na mvua tishinjia tizishinjia noni unde mavuna.
Bembe ae, bembe ae, bembe ae, bembe ya mto.
Diller, coğrafyalar, kültürler farklı ama annenin anlamı her yerde aynı. Bebeklerin uykuya dalmadan önce duyduğu, huzur bulduğu son ses. Yani ninniler için on üç ülke sanatçıları İstanbul'da buluştu.
Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok öpermiş, severmiş.
Festivalde on iki farklı Afrika ülkesinden gelen sanatçılar kendi dillerinde ninni söyleyecek. Bakalım bizim ninnilerimize ne kadar benziyor?
Lia waniliza, wanikumbusha ukiwa toto, ukiwa baba na mama.
Bu ninni beni biraz hareketlendirdi açıkçası. Böyle bebeklerinizi uyutabiliyor musunuz?
Oh, yeah.
Somali, Cezayir, Sudan, Kamboçya ve dahası. Sözler farklı olsa da yürekleri titreten tını aynı.
Polo, take beni bomba.
Bebek ağlama, ee, annesi süt verecek.
Siz ninniyle uyutuyor musunuz?
Evet ama kendim söyleyemiyorum, dinletiyorum. <laughs> Seviyor, ninnileri seviyor, müziği seviyor, rahatlıyor müzik dinleyince, ninni dinleyince.
Festival miniklerin sanatçılarla birlikte söylediği ninnilerle son buldu. Yavruları için annelerinin sesi olduğu kadar kokusu da çok özel. Minikler